Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesi ile kış aylarında kar temizleme işleriniz artık çok daha kolay. Bu güçlü ve dayanıklı kar temizleme makinesi, sizi zorlu kar yığınlarından kurtarmak için özel olarak tasarlanmıştır. Makinenin özellikleri arasında geniş bir temizleme alanı, hızlı ve etkili temizleme performansı, sessiz çalışma ve kolay kullanım yer alır. Hyundai S 6561, güçlü motoru sayesinde karı hızlı bir şekilde temizler ve size zaman kazandırır. Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesi, her türlü kar yığınıyla başa çıkabilir ve bahçenizi, evinizi veya iş yerinizi temiz tutmanıza yardımcı olur. Kullanım kılavuzunda adım adım talimatlar bulunur. Böylece makinenin doğru ve güvenli bir şekilde nasıl kullanılacağını öğrenebilirsiniz. Ayrıca, makine ile ilgili müşteri incelemelerini okuyabilir ve alternatif seçenekleri keşfedebilirsiniz. Hemen şimdi Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesi ile tanışın ve kış aylarını keyifli hale getirin. Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesi. Hyundai S 6561, kar temizleme işlerinizi kolaylaştıracak güçlü ve etkili bir elektrikli kar temizleme makinesidir. Bu makine, yoğun kar birikimlerini hızlı ve verimli bir şekilde temizlemek için tasarlanmıştır. Siz de Hyundai S 6561 tercih ederek kış aylarında karla mücadele etmenin keyfini çıkarabilirsiniz. Makinenin özellikleri şunlardır: güçlü ve dayanıklı motor, geniş temizleme alanı, kolay kullanım, kar temizleme hızını ayarlama seçeneği, dar açılarda manevra yapabilme yeteneği, darbe ve çizilmelere karşı dayanıklı yapısı. Hyundai S 6561, uygun fiyatıyla da dikkat çekmektedir. Kaliteli performansı ve sağlam yapısıyla uzun süreler boyunca size hizmet verebilecek bir kar temizleme makinesidir. Hyundai S 6561 hakkında yapılan incelemeler oldukça olumlu yöndedir. Kullanıcılar, makinenin gücünden ve etkinliğinden memnun kaldıklarını belirtmektedir. Ayrıca, kullanım kılavuzunda detaylı talimatlar bulunmaktadır. Böylece makineyi kolayca kullanabilirsiniz. Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesi, kar temizleme işlerinizi kolaylaştıracak mükemmel bir seçenektir. Alternatiflere göz atmadan karar vermeyin. Özellikler: Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesi, dayanıklı ve güçlü bir yapısıyla dikkat çekiyor. 1800 watt gücüyle, karda birikmiş olan zorlu kalıntıları kolayca temizleyebilirsiniz. Kısa çizgi 5 m genişliğindeki temizleme alanı sayesinde, kısa sürede büyük bir alanda temizlik yapabilirsiniz. Kullanımı kolay olan bu makine, ergonomik tasarımıyla rahat bir kullanım sağlar. Özel olarak tasarlanmış spiral fırça sistemiyle, karı etkili bir şekilde temizleyebilirsiniz. Hava sıcaklığına ve kar kalınlığına bağlı olarak hız ayarı yapabilirsiniz. Kar temizleme makinesi, sessiz bir motorla çalışır ve çevreye zarar vermez.
Hafif ve kompakt yapısı sayesinde kolayca taşınabilir ve depolanabilir. Fiyat. Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesi, uygun fiyatıyla dikkat çekiyor. Bu ürünü satın almak isteyenler için ekonomik bir seçenek sunmaktadır. Kaliteli malzeme kullanımı ve dayanıklı yapısı ile uzun ömürlü kullanım imkanı sağlamaktadır. Fiyat performans oranı oldukça yüksek olan Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesi, bütçe dostu bir seçenek olmakla birlikte üstün performansıyla da dikkatleri üzerine çekiyor. Kar temizleme işlerinizi hızlı ve etkili bir şekilde gerçekleştirmenizi sağlar. Bu da zaman ve enerji tasarrufu demektir. Ürünün fiyatı, kalitesi ve performansı dikkate alındığında oldukça makul bir seviyededir. Bu nedenle, Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesini tercih ederek karlı kış günlerinde rahat ve hızlı temizlik yapabilirsiniz. İncelemeler. Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesi hakkında yapılan incelemeler son derece olumlu olmuştur. Çeşitli kullanıcılar, ürünün güçlü motoru ve etkili temizleme performansı hakkında övgülerde bulunmuşlardır. Kullanıcılar ürünün kullanımının kolay olduğunu ve kar temizleme işini hızlı bir şekilde tamamladığını belirtmişlerdir. Ayrıca, ürünün kompakt tasarımının kullanıcılar için büyük bir avantaj olduğu da ifade edilmiştir. İncelemeler ayrıca ürünün dayanıklı yapısı ve uzun ömürlü olması nedeniyle de övgü almıştır. Kullanıcılar, Hyundai S 6561'in zorlu hava koşullarına dayanabilecek bir ürün olduğunu vurgulamışlardır. Genel olarak, Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesi, kullanıcılar arasında olumlu bir itibara sahiptir ve kar temizleme ihtiyaçlarınızı karşılamak için mükemmel bir seçenektir. Avantajlar dezavantajlar: güçlü motor, fiyat biraz yüksek, etkili temizleme performansı, bazı kullanıcılar için ağırlık sorunu, kolay kullanım, kompakt tasarım, dayanıklı yapı kullanım kılavuzu. Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesi kullanımı oldukça basittir ve herkes tarafından kolayca kullanılabilir. Adım 1. Makineyi çalıştırmak için öncelikle güç kablosunu prize bağlayın. Adım 2. Kar temizleme işlemine başlamadan önce, makineyi düz bir zemine yerleştirin ve tekerlek frenini kontrol edin. Adım 3. Makineyi çalıştırmak için güç düğmesine basın ve kar temizleme başlığını yere sürükleyin. Adım 4. Makinenin hızını kontrol etmek için gaz düğmesini kullanın. Hızınızı düşürmek veya durdurmak için gaz düğmesini bırakın. Adım 5. Makineyi kullanırken dikkatli olun ve yolunuzda engel olabilecek nesneleri veya insanları isabet etmemesi için kontrol edin. Adım 6. Kar temizleme işlemini tamamladıktan sonra, makineyi kapatın ve prizden çekin. Lütfen dikkat! Kullanım talimatlarına uyulmaması ciddi yaralanmalara veya makinenin hasar görmesine neden olabilir. Lütfen kullanım kılavuzunu dikkatlice okuyun ve talimatlara tam olarak uyun. Alternatifler.
Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesi, kar temizleme işlemleri için mükemmel bir seçenek olsa da, aradığınız farklı özelliklere sahip alternatif ürünleri de değerlendirebilirsiniz. İşte size Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesinin alternatifleri. 1. Bosch SCH0604X kar temizleme makinesi. Bosch SCH0604X, güçlü motoru ve dayanıklı yapısıyla ağır kar temizleme işlemleri için ideal bir seçenektir. Çift yönlü temizleme özelliği sayesinde karı kolayca ve hızlı bir şekilde kaldırabilirsiniz. İkinci Kar CHK4 kar temizleme makinesi. Kar CHK4, yüksek basınçlı su püskürtme sistemi ile kar temizleme işlemlerini daha etkili ve verimli hale getirir. Ayrıca, farklı temizlik alanlarına uyum sağlayabilen farklı püskürtme uçlarıyla birlikte gelir. 3. Nilfisk XT.R.A 145 kar temizleme makinesi. Nilfisk XT.R.A 145, kullanımı kolay ve ergonomik bir tasarıma sahiptir. Yüksek basınçlı su püskürtme sistemi ve çift yönlü temizleme özelliği sayesinde karı hızlı bir şekilde kaldırabilir ve temizlik işlemlerini daha kolay hale getirebilirsiniz. Bu alternatifleri değerlendirerek ihtiyaçlarınıza en uygun kar temizleme makinesini seçebilirsiniz. Her biri farklı özelliklere sahip olduğu için karşılaştırma yapmanızı ve ihtiyaçlarınıza en uygun olanı seçmenizi öneririz. Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesinin ana özellikleri nelerdir? Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesi, kar temizleme işlemini otomatik olarak yapabilen bir cihazdır. Cihazın güçlü motoru, karı hızla temizleyerek zaman kazandırır. Aynı zamanda, ergonomik tasarımı sayesinde kolay ve rahat bir kullanım sunar. Yüksek performansı ve dayanıklı yapısıyla uzun ömürlü bir kullanım sağlar. Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesinin fiyatı nedir? Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesinin fiyatı mağazalara ve satış noktalarına göre değişiklik gösterebilir. En güncel fiyat bilgisi için satıcıya veya markaya başvurmanızı öneririm. Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesi için alternatif ürünler hangileridir? Hyundai S 6561 kar elektrikli kar temizleme makinesi için alternatif olarak Husqvarna ST224 veya Ariens Deluxe ST28DL kar temizleme makinelerini düşünebilirsiniz. Bu ürünler de benzer özelliklere sahip güvenilir markaların ürünleridir.